Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'in karavandan yepyeni fotoğrafını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve Demet Özdemir yepyeni yani karesini ve videosunu kendi Instagram hesabının hikaye bölümünde paylaştı. Setten çok özel görüntüleriyle ve hatta mahkeme sahnesinin mahkemede değil de başka bir yerde olduğunu dile getirdi ve tamamen bir başka yerde diye söyledi. Ben de sizler için özel karelerini sundum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Can Yaman her zamanki gibi yepyeni karelerini sunuyor. İtalyalılar Can Yaman ve Demet'i birlikte görmek istiyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve Can ve Demet'i birlikte görmek istiyorsanız lütfen yorum kısmına yazmanız yeterli arkadaşlar ve yorum kısmında ne biliyorsanızsa ve neyi bilmek istiyorsanızsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.